Merhaba sevgili arkadaşlar. Felsefe Grubu AYT yayınıyla sizlerle birlikteyiz. Psikoloji, sosyoloji ve mantık dersinden soru çözümleri yapacağız. İlk sorumuz gelsin. Psikoloji sorusuyla başlıyoruz. Öncüllerde verilen tanımlara karşılık gelen kavramlar aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir diyor. Bakalım tanımlarımıza. Bir, organizmanın içinden ya da dış çevreden gelerek organizmayı harekete geçiren her türlü etkiye denir. Bakın, içten ve dıştan gelerek organizmayı harekete geçiren etkilerden söz etti. İçten derken neyden bahsediyoruz? Bireyin kendisinden kaynaklanan açlık, susuzluk, yorgunluk gibi durumlardan söz ediyoruz. Dış çevreden gelen derken de renk, koku, ses gibi uyarıcılardan bahsediyoruz. Bu bizi harekete geçiren tüm unsurlara ne adını veriyoruz? Birincisi uyarıcı. İkinci öncülümüze bakalım. Uyarıcıların duyu organlarını ya da sinirleri etkilemesiyle meydana gelen durumdur. Dışarıda bir uyarıcı var. Duyu organlarımıza ulaştı. Duyu organlarındaki sinirleri etkiledi. Diyelim ki ışık gözümüze geldi ve gözdeki görme sinirlerini etkiledi. Buna ise arkadaşlar ne adını veriyoruz? Uyarım adını veriyoruz. Üçüncüye bakalım. Duyu organlarının uyarıcılardan aldığı enerjiyi sinirler aracılığıyla beyne ulaştırmasına denir. Evet, uyarıcı bize ulaşmıştı. Duyu organımız bunun farkına vardı ve buradan sinirler aracılığıyla beyindeki, az önce ışık örneğinden yine hareket edelim. Beyindeki görme merkezine iletildiği zaman da ne gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar? Duyum gerçekleşmiş oluyor. O halde uyarıcı, uyarım ve duyum sırasıyla hangi seçenekte görüyoruz? Doğru cevabımız E seçeneği. Diğer sorumuz gelsin. Yine bir psikoloji sorusuyla devam ediyoruz. 500 ve 600 wattlık ampullerdeki ışığın değiştiğinin algılanmasını sağlayan miktar aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir diyor sorumuzda. Bir ampul firması ürettikleri ampullerin kullanıcılar üzerindeki etkisini test etmek için bir grup kullanıcı üzerinde deneyler yapar. Güçleri birbirinden farklı ampullerle kullanıcı deneyimlerini test etmeye çalışmaktadırlar. 500, 550 ve 600 wattlık ampulleri kullanıcıların deneyimine sunarlar. Kullanıcılar verdikleri cevaplarda 500 ve 550 wattlık ampuller arasında herhangi bir değişiklik algılayamamış, ampullerin değiştiğini bile deneyden sonra anlamışlardır. 500 ve 600 wattlık ampuller arasında odanın aydınlanmasının değiştiğini söylemişlerdir. Evet, burada anlatılan olayı hangi kavramla açıklayabiliriz onu soruyor bize. Bakalım. A. Uyarıcı. Uyarıcı az önceki sorumuzda da açıklamıştık. Bize içten ya da dıştan gelen bireyi harekete geçiren her türlü etkiydi. Evet, burada bir ışık var uyarıcı olarak ama burada bize neyi soruyor? Değişim miktarını sorduğu için bu seçenek olamaz.
B. Uyarım. Uyarım da yine uyarıcıların duyu organlarını etkilemesi, duyu organlarını ve sinirleri etkilemesi durumuydu. Burada buna dair de bir açıklama yok. Bu seçeneği de eleyebiliriz. C. Duyusal eşik. Duyusal eşik ise bizim uyarıcıları algılayabilmemiz için gerekli olan üst ve alt sınırı ifade eden bir kavramdır. Evet, burada kişi algılayabildiğine göre duyusal eşik arasındadır. Fakat bize neyi soruyor soruda? Değişme miktarını soruyor. Bu değişim miktarını ifade eden bir kavram değildir. D. Fark eşiği. Fark eşiği ise aynı türden iki uyarıcı arasındaki değişimi gösteren, değişimi, miktarı ifade eden bir kavramdır. İşte parçada tam olarak bundan söz ediyor. 500 ve 600 wattlık ampuller arasındaki değişimi bireyler algılayabilmiştir. Yani fark eşiğini ifade etmektedir. Doğru cevabımız D seçeneği. E seçeneğine de bakalım. E. Duyum. Duyum ise organizmaya gelen uyarıcıların sinirler aracılığıyla beyne iletilmesi durumudur. Parçada buna dair de bir açıklama bulunmadığı için doğru cevap D seçeneği. Diğer sorumuz gelsin. Sosyoloji sorusuyla devam ediyoruz. Buna göre verilen öncüllerdeki özelliklerden hangileri köylere aittir? Toplumsal yapıyı oluşturan çeşitli unsurlar vardır. Bunlardan ikisi köy ve kenttir. Köyler geleneksel özelliklerin hakim olduğu, yakın, samimi ilişkilerin ve dayanışmanın yaygın olarak görüldüğü yapılardır. Kentlerde çok farklı yapıda insanlar bir arada yaşarken köylerde insanların yapıları birbirine daha çok benzer. Evet, öncüllerimizde hangi özellikleri vermiş bakalım. Bir, mesleki uzmanlaşma ve iş bölümü vardır. Mesleki uzmanlaşma dedi arkadaşlar, kalabalık toplumsal yapılarda ihtiyaçları karşılayabilmek için farklı meslekler ortaya çıkar ve bireyler bunlarda uzmanlaşır. Bu da yeni bir iş bölümünü ortaya çıkarır. Fakat bu kalabalık toplumsal yapılarda, yani kent yapılarında söz konusudur. Köy için birinci öncülümüz söylenemez. İkincisi, biz duygusu oldukça güçlüdür. Biz duygusu köy yapılarında güçlü müdür? Evet, geleneksel ilişkilerin, yakın samimi ilişkilerin söz konusu olduğundan söz etti. Bunlar biz duygusunun hakim olmasını sağlar. O halde köy için söylenebilecek bir özellik. 3. Heterojen bir yapıya sahiptir. Heterojen nedir? Türdeş olmayan yapıları ifade eder. Kalabalık toplumsal yapılarda çok farklı türden insanlar söz konusudur. Heterojenlik köyler için değil, kentler için söz konusudur. Parçada ne dedi? Köylerde insanların yapıları birbirine daha çok benzer. Yani köyler homojen yapıdadır, heterojen yapıda değillerdir. O halde üçüncüsü de köy için söylenemeyecek özelliklerden birisi. Dördüncü özelliğimize bakalım. İnformal ilişkiler ağırlıktadır. İnformal nedir? Resmi olmayan ilişkileri ifade eden bir kavram. Yakın samimi ilişkiler olduğuna göre resmi durumlar söz konusu değildir. O halde Dördüncü özelliğimiz de köyler için söylenebilecek bir özellik. Buradan yola çıkarak 2 ve 4. öncüllerimizi hangi seçenekte görüyoruz? Doğru cevabımız E seçeneğinde yer alıyor. Diğer sorumuz gelsin. Mantık sorusuyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdaki özelliklerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Özgülük türe ait özelliklerdir. İlinti çeşitli türlere ait olan özelliklerdir. Evet, gördüğünüz gibi parçada özgürlük ve ilintinin tanımını verdi. Özgürlük bir türe ait sadece o türde bulunan özellikleri ifade eder. İlinti ise farklı türlerde ortak olan özellikleri ifade eden bir kavram. Şimdi hangisinin diğerlerinden farklı olduğunu bulmak için seçeneklere bakalım. A. Arılar birlikte çalışarak bal yaparlar. Arıların bal yapması nedir? Arı türüne özgü bir davranıştır. O halde türe özgü dediği için hangi kavramla ifade edilebilir? <clears throat> A. Özgülük kavramına örnek verilebilir. B. Örümcekler avlanmak ve yuvalarını korumak için ağ örerler. Ağ örmek de yine örümcek türüne ait bir özellik, türe ait bir özellik olduğu için B seçeneği de yine özgülük. C. Kediler dört ayakları üzerinde hareket ederler. Dört ayakları üzerinde hareket etmek kedilerin dışında pek çok hayvanda ortak olan bir özelliktir biliyorsunuz. Çeşitli türlere ait olan bir özelliği ifade ediyor. O halde nedir? İlinti. D seçeneğine bakalım. İnsanlar kendi varoluşu üzerine sorgulamalar yapar. Varoluş üzerine sorgulama yapmak, bunun üzerine düşünmek sadece insan türüne ait bir özellik olduğu için D seçeneği de özgülüktür. E seçeneği, bukalemunların deri renkleri bulundukları ortama göre değişebilir. Renk değiştirmek de yine bukalemun türüne has bir özelliktir. Farklı türlerde ortak olan bir özellik olmadığı için bu da türe özgüdür. Özgülük kavramıyla ifade edilebilir. Bize neyi soruyordu? Farklı olanı soruyordu. O halde doğru cevabımız C, ilinti.